Gerçek hem de peri.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum biliyor musunuz? Abla kanalın aradığında çıkmıyor diyenler için video çekiyorum. Hemen araya giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan şu üst oka basıyorsunuz. E diyorsunuz. Sonra bir daha üst oka bakıyorsunuz. E diyorsunuz. Bir daha üst oka basıyorsunuz. E diyorsunuz. E, E, E yapıyorsunuz. Sonra şuradan şeylere girip 30 hiç boşluk bırakmadan 9 diyorsunuz. E, E, E 39 küçük harflerle çıkıyor ve kanalım EEE 39, başka kanal yok. Kanalımın adı EEE 39. Kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımda şöyle matematik problem videosu, şöyle avatar videoları, sonra toka videoları, videolarım var. Shortslarım da var tabii ki. Şöyle birkaç tane, bir sürü. Hatta size bir tanesini izleteyim. Hayatımın tek iki anlamı yazıyor şeyde de. Lisa ve şey. Bir de böyle bir şey var. Sizin dünyanız burası. Sizin dünyanız bak, bir de benim dünyam her zaman aynı. Şampiyon Galatasaray, böyle bir şeyim var. Short olarak. Devamını da sonra göstereceğim ama en komiği şu.
Çok sinirliyim bu sefer kocacığım değil, ben evi terk ediyorum. Tavuk pişirmekten bıktım, usandım artık. Yeter artık, yeter. Sana tavuk pişirmekten bıktım.
Babaya bakın.
Al kendi tavuğunu kendin pişir. Ben gidiyorum.
Yok ya, nereye gidiyor?
Ben gidiyorum, gelme peşimden.
Gel, gel.
Yatak odasına geldim, çanta hazırlayacağım. Her gün sabah, öğlen, akşam tavuk pişirmemi istiyor. Ben pişirmekten bıktım, o yemekten bıkmadı. Çantamı hazırladım, çocukları aldım ve gidiyorum. Bu sefer o değil, biz evi terk ediyoruz.
<laughs> En komiği de bu. Bir daha söylüyorum, kanalımın adı EEE 39 birleşik bir şekilde.